Ajans'ın başkanıyım. Biz daha önce inşaat sektöründeydik. Çok büyük bir projemiz vardı. Fatih projesi. Duymuşsunuzdur. 8 yıldızlı. İşte biz o dönem reklam filmi çekmek için reklam ajanslarıyla görüşüyorduk. Ulan adamlar baktım tonla para istiyor. Dedim ben bu kadar kazanamıyorum. Hemen inşaatı yerde durdurdum. Aldığım ön ödemelerle de bu reklam ajansı kurdum. Şimdi ben size reklamcı şöyle anlatayım. İnsanların ihtiyacı olmayan, işlevsiz, gereksiz, böyle bir boka yaramayan şeyleri fahiş fiyattan almasını sağlamak. Mesela örnek vermek gerekirse Galatasaray Falcao'yu alması. Tonla para harcıyorlar. Para nerede? Falcao'da. Falcao nerede? Hastanede. Hastane nerede? Hastanede. Oldular. Geçmiş olsun. Git.
Ben bu ajansın kreatif direktörüyüm. Ha, kreatif direktör nedir?
Minecraft özledi mi o?
Türkçesi yaratıcı yönetmen. Haşa tabii, yaratmak Allah'a mahsustur. Ama biz kendimize bir şeyler yapıyoruz işte. Bu mesleğe nasıl başladım? Bir gün evde bilgisayarda oturdum. Dövüş kulübü filmi izliyorum. Birden bir baktım adam lak dalgayı çıkarıp salıyor. Şok oldum. Ulan dedim, bu şerefsizler yine bize subliminal mesajı dayıyor. Neyse dedim, işte izlemeye devam ediyorum. Bak kadın da soyunmaya başladı. Ondan sonra kapı açıldı. İçeriye iki tane çikolata renkli vatandaş girdi. Onlar da çıplak tabii. Baktım bay boka sarıyor, hemen filmi durdurdu. Dedim bu işte bir yanlışlık var sanki. Meğerse dövüş kulübü filmi
İzlemedik. Nereye izledik oğlum?
diye yanlışlıkla pornosunu indirmiş. Parantez içinde para yazıyorum, tabii bunu görmemişim. Biz bu konuya nereden geldik arkadaşlar ya? Siz bana ne sormuştunuz?
Art direktör olarak görev yapıyorum. Mesleği size şöyle tarif edeyim. Bir ton yetenekli grafiker genç çocuk gelir. Yanına junior olarak gelirler. Sen de bütün gün başlarında durup ukalalık yaparsın. Yok öyle olmamış, yok böyle olmuş. Bir tık kaydır, iki tık gömç. Onu indir, bunu kaldır, şunu getir, bunu götür. 50 tane bize versin. Sonra en başta yaptığı müşteriye yollarsın ki çocuk kafayı yesin. Çıldırsın. Sikici lan böyle çıldır abi desin. Çeksin. Sağ çıksın. Anladın mı?
Geçen bir tane işe verdim. Odaya 5 tane çocuk geldi. 5 kişi aynı anda çalışmak istiyor. Oğlum dedim danaya girer gibi niye işe giriyorsunuz? Abi dedi burada yazan şartları beşimiz bir araya gelince ancak karşılıyoruz dedi. Sen bize bir maaş ver biz çalışırız dedi. Oğlum ne maaşı? Size ne sürecini sadece yolunu yemeğini veriyoruz. Ben şimdi beşinizin bir de yolunu yemeğini versem ben batarım. Abi hiç sıkıntı değil. Biz yürüyerek geliriz, evden de yemeğimizi getiririz dediler. Siz de oturunuz dedim. Abi dedi Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Oğlum bizim ajan Üsküdar'da sizden gelen 2 hafta geçecek. Siktirin bundan dedim, kovdum bunları.
Ben Maraş'ın Juan şehrinden Mehmet Juan, TikTok fenomeniyim. 4.2 milyon takipçim var.
Mehmet Juan mı dedi o? TikTokçulara bir geçirme var arkadaşlar. Burada bir geçirme yaşanmış. Fark ettiyseniz.
Ben Maraş'ın Juan şehrinden Mehmet Juan, TikTok fenomeniyim. 4.2 milyon takipçim var. Bu ajansında sosyal medya uzmanıyım. Birçok tanınmış isimle çalışıyorum. Mesela ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Set Ajda Hanım, Şisan Ali Bey, hepsinin sosyal medyasını ben yönetiyorum. Vallahi şimdi TikTok olmak kolay değil. Bir kere yaratıcı olman lazım, üretken olman lazım, orada fikirler olman lazım.
<laughs>
Mesela geçen Neşter diye bir türkü keşfettim. O şarkı birkaç tane kıyafet değiştirdim üstümde. O video 14 milyon izlendi. Nereye gitsem Neşter çalıyor her yerde.
Ben bu ajansın müşteri temsilcisiyim. Müşterilerle ajansındaki köprü ben kuruyorum. Aslına bakarsanız var ya, ben olmasam burada hiçbir iş yürümez. Resmen bütün yük benim omuzlarımda ama işte değer bilinmiyor.
Ben bu ajansın metin yazarıyım. <laughs> Yaptığımız reklam filmlerinin içerikleri ben yazıyorum. En son projemiz Merve Bol Uğur Hanımefendi'nin ve beyefendi fark etmez. Videolarını ben yazıyorum. Hepsini ben yazıyorum, onaylıyorum. Akıcı'nın senaryosu da bana ait. Adımı silmişler. Gerekirse mahkemeye vereceğiz, adliyeye gerekeni yapsınlar lütfen. Hollywood'da metin yazarıyım. Cihangir Göktaş diye Simpsonları sezon yazdım yani.
Aynen, orada bir cellata sallama gördük.
Full. Quantum Solace'da
ÖDÇFC şu anda bu kanalı spamliyor değil mi?
da araba kullanıyorum yani. Dayım zaten. O da rahmetli oldu da. <laughs> Öldüyse öldü.
Ben bu ajansta sekreter olarak görev yapıyorum. İşimden size biraz bahsetmem gerekirse...
Abi ben okuldan yeni mezun oldum. 5 aydır ajansta junior olarak çalışıyorum. Vallahi abi benim bu ajanstaki görevim... Ben ne tam olarak bilmiyorum şu an ama ne söylerlerse yapıyorum. Şu an deneme sürecindeyim abi. Bu dönemi de atlatırsam inşallah ileride ben de maaş almaya başlayacağım. Ama abi bu süreçte bana tecrübe oluyor tabii. Yani işi öğreniyorum, reklamcılığı öğreniyorum, ajansı öğreniyorum. Vallahi abi ben gelecekten mutluyum. İnşallah kendimi geliştiririm.
Lan Junior bu ne lan? Her yer kaybolmuş, gel temizle şuraları.
Tamamdır başkanım, hemen hallediyorum.
Biz sana kameralara konuşacağım para veriyoruz lan.
Biz burada bir aile gibiyiz. Herkese eşit derecede saygı ve sevgi gösteriyoruz. Vallahi insanlara motivasyon olsun diye happy hour'lar düzenliyoruz. Sanki böyle dünyada hiçbir dert, tasa yok. Çok mutlularmış gibi takılıyorlar. Mesela en son geçen kurbanda DJ'yi getirdik burada. Deep House müziği eşliğinde kavurmamızı yedik, sohbetimizi ettik. Zaten çalışanların mutluluğu benim için her şeyden daha önemli. Hani şey değil, para ikinci planda, benim için çok da önemli değil.
Şahin Bey, toplantı başlıyor az sonra, sizi bekliyoruz.
Tamam, ben de geliyorum hayatım. Maşallah şuna bak.
Başkan geliyor, kaldırın. Buyurun başkanım. Yalakalık yapma lan.
Hoş geldin.
Bulduk. Evet, bu bir tane şey vardı. Jingle işi, o ne oldu?
Başkanım jingle için Fazıl Say'a mail attık, dönüşünü bekliyoruz.
Lan Fazıl Say müzikten ne anlar? Salak mısınız siz? Adamın daha mavi tiki bile yok. Bu Müge Anlı taklidi yapan çocuğun bile ondan daha fazla takipçisi var. Sen ne yap biliyor musun? Rain Man...
<laughs> Burak Güngör'e mi <coughs> Burak Güngör'e mi giydirdi?
Fazıl Say'a mail attık, dönüşünü bekliyoruz.
Lan Fazıl Say müzikten ne anlar? Salak mısınız siz? Adamın daha mavi tiki bile yok. Bu Müge Anlı taklidi yapan çocuğun bile ondan daha fazla takipçisi var. Sen ne yap biliyor musun? Rain Man'ı ara. Sor bakayım ne istiyormuş. Adamın 7 milyon takipçisi var. Demek ki Türkiye'nin en iyi müzisyeni o.
Tabii başkanım.
Bu nargile kafeciye slogan bulacaktınız, o ne oldu?
Bulduk başkanım.
Ne söyle bakayım hadi.
Dumanına aşık olacaksınız. Nasıl?
Bok gibi. Böyle slogan mı olur lan? Dur şimdi sen bana 2 dakika ver, ben bulacağım şimdi.
Bok gibi.
Suriyeliler geldi. Bunları kullanıyor. Ha buldum. Yaz. 5 milyon Suriyeli yanılıyor olamaz.
Siktir ya. Tabii başkanım.
Peki bu ayakkabı reklamını ne yaptınız?
Şöyle izah edeyim başkanım. Şimdi ben kendileriyle görüştüm. Diyorlar ki geleneksel medya artık bitti. Biz ünlü bir YouTuber'la collaboration yapmak istiyoruz diyorlar.
Tamam. Şu bir tane komik keltoş çocuk var, futbol videoları çeken.
Collaboration.
Neydi adı? Hasan Tahsinoğlu muydu? Onu yapsak?
Yalnız başkanım ışık vurunca onun kafa biraz parladığı için ürün ön plana çıkmıyor. Daha önce denedik, red yedik.
Başkanım, Ekin kollama var, ona ne dersiniz?
O kim lan?
Hani böyle elleri gözüküyor, sürekli telefonları falan parçalıyor ya.
Lan oğlum saçmalama. Şimdi ayakkabıyı göndereceğiz.
TAA kanalı.
Onu da paramparça edecek, müşteri rezil olacağız. Olmaz, dur dur. Ben 2 dakika bana süre ver, ben bulacağım onu, dur. Kim olur? Kim? Hah! Bu haberleri kendine montajlayan clickbaitçi Dalyarak vardı bir tane. Neydi onun adı?
Aa, kendisi.
Remix adam mıydı?
Röportaj adam.
Ya her ne boksa. Oğlum ara şunu, telefonu bana ver. Yapar o. Geldi mi? Alo. Neydi lan bunun adı? Ha Mansurcuğum nasılsın? İyi vallahi ne olsun. İşte şimdi bir ayakkabı işi vardı. Dedim ki bunu yapsa yapsa Mahmut yapar. Okey süper, anlaştık o zaman. Yalnız bak Maksut'cum, senden önce bir arkadaşla anlaştık. Gitti YouTube'daki tüm videolarını sildi, markaya rezil olduk. Sen bizi satmazsın değil mi? Adamsın lan sen. Hadi hadi görüşürüz.
Eksene geçen o konuşanlardaki adamdan, konuşanlar çeken adamdan bahsediyor.
Yaz Mazlum okey. Ulan var ya siz ciğer beş para etmez adamlarsınız. Bir aydır sizden laptop firması için reklam bekliyorum. Hiçbir şey öneremediniz. Oğlum Junior git lan ışığı kapat, projeksiyonu aç. İzleyin lan reklam nasıl yapılır görün. Bir günde çektim ben bunu. Ne yapıyorsun aşkım?
Yoga yapıyorum hayatım.
Allah kabul etsin hayatım. Ya benim bu RTX 3070 ekran kartlı MSI G66'm nerede bir türlü bulamıyorum.
Nerede bıraktıysan oradadır hayatım.
Hadi hadi yeme beni. Ben yokken sen oynadın değil mi?
Aa, senden de hiçbir şey kaçmıyor hayatım. <laughs> Çok iyi oldu aşkım çocukları parka getirdiğimiz. Evde sıkılıyorlardı vallahi.
Aferin yavrularım, güzel güzel oynayın MSI'nize, tamam mı? Nasıl ama? Yağ gibi akıyor değil mi?
Çok güzel babacığım.
Hayatım darılma ama seni bırakırım ama bu MSI'yi bırakamam.
Reklam var lan bildiğin.
Vallahi aşkım ne yalan söyleyeyim. MSI için ben de seni satarım.
Sen bir tanesin.
MSI'yle çok mutluyuz.
Ulan bunu yapmak çok mu zor? Markanın istediği reklam bu işte.
<laughs> Oha.
Yani ben bunu göndereceğim, marka
Oğlum çok yaratıcı bir şekilde reklam var burada şu anda, yemin ederim.
nasıl kabul ediyor hepiniz de göreceksiniz. Oğlum ben konuşurken telefonla oynama diyorum sana.
Reklam yapan YouTuber'larla vesaireyle dalga geçerek reklamı yine yapıyor. Yani yine o da almış reklamı. Aynı şeyle dalga geçerek reklamı geçirdi ve inanılmaz. Yemin ederim inanılmaz.
Hadi git şimdi oyna bakayım hadi.
Çok zekice.
Yalnız başkanım o sizin telefonunuz. Ben saate bakmıştım. Benimki şarjda.
<laughs>
Arkadaşlar toplantı bitmiştir. Dağılabilirsiniz. Bunu niye almadın?
<laughs>
Ulan bunu acaba pirinci yatırsak düzelir mi ya? Sokayım ya.
Açıklamayı okuyacağım tamam ya.
Ya bize plaza diliyle konuşuyorsun. Yarı Türkçe yarı İngilizce ne dediğini anlamıyoruz diyorlar. Anlamayacaksın tabi. Ben bu kadar sene boşuna mı okudum? NBA, NFL, H&M. Bunları boşuna mı yaptım? Anlamayacaksın ama anlamış gibi yapmak zorundasın. Bak mesela ben de Dark'ın 3. sezonundan bir sikim anlamadım. Ama soran arkadaşlara ne diyorum? Hayatımda izlediğim en mükemmel dizi diyorum. Çakmıyor enayiler.
Mesela Aleyna Tilki'nin Twitter hesabı bende. Böyle boş boş anlamsız saçma sapan şeyler atıyorum. Millet de buna bayılıyor. Birbirlerine gönderiyorlar. Baksana ne saçmalamış lan bu yine diye. Bayağı etkileşim oluyor yani. Yıldız Tilbe'ye deli taklidi yap dedik. Çok tuttu. Demet Akalın'a geldi mesela ne yapayım diye. Dedim içinden nasıl geliyorsa öyle yaz. Doğal davran. İstediğin gibi konuş. Kafana göre takıl ya.
Yazamıyor.
Noktalama işaretiymiş, imla kurallarıymış. Siktir et. İstediğin gibi yaz dedim. Başarısı ortada. Ne yazsa gündem oluyor.
Şimdi tabii reklam deyince sizin aklınıza gazete, dergi, televizyon, internet gibi şeyler geliyor. Ama iş o kadar basit değil. Biz olaya daha büyük bir pencereden bakıyoruz. Mesela size bir örnek vereyim. Geçenlerde Mabel Matiz için bir PR çalışması yürüttük. Ne yaptık? YKS'ye kendisiyle alakalı 2 tane soru soktuk. Peki ne oldu? Millet sınavı bıraktı, Mabel Matiz'i konuştu. İşte reklamcılık budur.
Vallahi bence reklamcılık sektöründe ödülün çok da fazla bir önemi yok ya. Bana soracak olsan benim evde 8 çuval kristalleme var. Neye yarıyor? İnternete koydum, alan olmadı. Şimdi ben bu kadar kristallemeyi ben götüme mi sokayım? Yani bu reklamcılık <laughs> sektöründe şunu unutmamak lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Metin yazarı olmak isteyen gençler bir dosya kağıdına adam gibi bana anlayacağım.
Oğlum kaç dakikalık videoymuş lan bu, bitmedi bir türlü.
Meslek lisesi gibi düşünün.
Köpük havuzu var.
İşte Twitter
Müslüm filmi gişe rekorları kırdı.
Çok uzun
Soytarılar olarak
Amerika.
olmuş ya.
Reklam için araba istiyor.
olur. Sır gibi sayı.
Vallahi bitmedi video. Sıkıldım bitmediği için. Biraz daha kısa tutabilirlerdi bence ya. Buraya bak, herkes yorum atan herkes tikli. Bütün YouTuber'lar bu kanalda. Maşallah. Ama bir önceki o zenginlik fakirlik muhabbeti gerçekten çok komikti ya. Aa, açıklamaya bakacaktım, pardon pardon. I am sorry. Aynen. Aynen gerçekten. Sponsor. Aynen fark ettim abi ben onu zaten. İzlerken fark ettim.